Şimdi İsrail tabii kendine göre bir strateji belirledi ve onu uygulamaya çalışıyor. Uygulamak istediği strateji de Gazze'nin parçalanması ve parçalandıktan sonra masaya oturmak. Yani bütün şeyi o oluyor.
Hı hı.
Belli ölçülerde insanları güneye sürmek, mümkünse Filistin'in dışına çıkarmak ve bundan sonra masaya oturacak herhalde.
Hı hı.
O zaman diyecek ki devlet kabul ediyorum. Ama o devlet nasıl bir devlet olacak, nasıl bir şey olacak? Bütün bunların belli olmadığı bir süreç yaşanıyor.
Evet.
Yani Batı'da da kimse sesini çıkarmıyor aslında esas itibariyle. Dolaylı bazı şeyler hükümetler nezdinde ciddi bir baskı yok.
Hı hı.
Ciddi bir baskı olmayınca da İsrail rahat hareket ediyor. Yani tepki gösteren taraf da ciddi bir baskı yapmıyor. Ha diyelim ki Avrupa ve Amerika destekliyor. Şimdi karşı çıkan Çin, Rusya vesaire onlar da bir şey halinde değiller. Bu işi durdurmaya yönelik bir güçlerini kullanmaya çok da hevesli bir halde değiller.
Hı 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 hı.
Bu da tabii tatsız bir durum. Sonuçta yani bölgenin büyük sorunlar bırakarak gideceği yeni bir çözüme doğru gideceği.
Hı.
Bir çözüme gidecek bu sonunda. Diyecekler ki Filistinlere de devlet veriyoruz. Zaten işte biraz Mahmut Abbas'ı zaten devlet başkanı gibi kabul ediyorlar.
Hı hı hı.
Veriyoruz deyip Gazze'de şeyleri iyice Filistinlere hareket ve yaşam alanını oldukça daraltarak bir neticeye varacaklar ve dünya da bunu seyrediyor.
Hı. Evet. Resul Bey, siz neler söyleyeceksiniz ilk cümleleriniz olarak bugünkü programdaki yine Oral Bey'in sözlerine istinaden yine şunu da hatırlatalım, Sayın Cumhurbaşkanımızın temasları da sürüyor, diplomasi trafiği de sürüyor. Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev ile görüştü. Görüşmede Erdoğan, İsrail işgalinin sonlandırılması için dünyanın sesini daha da yükseltmesi ve İsrail'i durduracak etkin adımların atılması gerektiğini de vurguladı. Bir yandan bu gelişmeler de yaşanıyor. Neler söylersiniz Resul Bey?
Maalesef bir ayı aşkın bir zamandan beri İsrail işgal devleti işgal ettiği topraklardaki insanları sürdüğü ve ablukaya aldığı Gazze'yi bombalıyor. Ve Gazze'den yansıyan fotoğraflar, yansıyan görüntüleri bütün dünya takip ediyor, seyrediyor. Yani artık bizim deprem bölgelerinde karşılaştığımız manzara gibi bütün binaların yıkıldığı, sokakların, caddelerin ortadan kalktığı ve maalesef bu arada da 10 bini aşkın insanın kasten, bilerek ve canlı yayında katledildiği çok acı bir tabloyla karşı karşıyayız. Burada Aslında İsrail, evet, gerek Türkiye gerek tepki koyan diğer ülkeler bu katliama karşı çıkıyorlar. Ancak asıl katliamı durduracak olan müeyyide uygulaması gereken Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi yahut da doğrudan doğruya işgal bölgesine sınır ülkelerin bu haksızlığa karşı en azından artık sabrımız taştı diyebileceği bir tepki koyması gerekiyor.
Evet.
Bunların hiçbiri maalesef gerçekleşmiyor. Ancak Türkiye'nin yaptığı gibi bir takım diplomatik faaliyetlerle bu insanlık dramını dünyanın gündemine, dünya politikacılarının gündemine getirmeye çalışıyor. Bugün Özbekistan'da da aynı beyanatı, aynı açıklamayı yapmış oldu. Ancak işin acı tarafı bu bir ayı aşkın bir zamandan beri gerçekleşen katliam karşısında insan hakları diyen, özgürlükler diyen, demokrasi diyen Batı medeniyetinin tüm ülkeleri, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere maalesef bu katliama açıktan destek veriyor. G7 bir açıklama yapıyor. Efendim insani koridorun açılmasını istiyoruz falan. Ama ateşkesi ağzına bile almıyorlar. Yani ateşkes olmadan, bakınız mesela Netanyahu, o işgal hükümetinin başı, diyor ki kuzeydeki Gazze'liler güneye gitsin, oralar güvenli bölge. Oysa dün Gazze Sağlık Bakanı'nın yaptığı açıklamada dün şehit olanların %49'u Netanyahu'nun güvenli bölge dediği Güney Gazze'de maalesef.
Hı hı. Tabii.
Yani nerede bulursa orada Filistinliyi katletmek gibi maalesef insanlık dışı bir anlayışla karşı karşıyayız. Bunun karşısında aslında Türkiye'nin çok daha ciddi tavır koyması beklenir. Ancak maalesef yani bugün mesela grup toplantısı yapan Meral Hanım, dünyadaki 199 ülke Hamas'a terör örgütü demiyor.
Evet.
Sadece Siyonizmin etkisi altındaki 7 ülke, Amerika, efendim, İngiltere, Japonya, Kanada, Avustralya, Paraguay, bunlar sadece terör örgütü diyorlar.
İngiltere.
Bir de Türkiye'deki ana muhalefet lideri Özgür Özel, onun yanı sıra da maalesef Meral Hanım da Hamas'ı bir terör örgütü olarak tanıyor. Oysa Türkiye bu insanlık dramı karşısında artık Hamas gerekçesini bir kenara bırakıp, çünkü Hamas sadece gerekçedir onlar için.
Hı hı.
İsrail'in Filistinli öldürmek için bahaneye ihtiyacı yok. 7 Kasım'a kadar 100 bin tane Filistinliyi 1948'den bu yana katletmiş bir devlet anlayışıyla, daha doğrusu bir terör örgütü gibi davranan bir hükümet anlayışıyla karşı karşıyayız.